Sayın seyirciler, Konya'da yaşayan Kırım Tatar Türkleri Rusya'nın yeniden Kırım'ı işgal etmesine tepki gösterdi. Konya Kırım Türkleri Dernek Başkanı Mustafa Sarıkamış, bölgedeki Kırım Türklerinin ezana hasret kaldığına dikkat çekerek Türk halkından destek beklediklerini dile getirdi.
Amacıyla bu protesto gösterisine hepiniz.
Rusya'nın Kırım'ı işgal etmesiyle birlikte zor günler geçiren Kırım Türkleri, Konya'da basın açıklaması yaparak dikkatleri bölgeye çekmeye çalıştı. Kayalı Park'ta bir araya gelen Kırım Türkleri basın açıklamasına milli marşlarını okuyarak başladı. Konya Kırım Türkleri Dernek Başkanı Mustafa Sarıkamış toplumu ayakta tutan değerlerin başında bayrak ve ezanın geldiğini belirterek bugün bölgedeki Kırım Türklerinin her ikisine de hasret kaldığını söyledi.
2014 tarihinde Ruslar Kırım'ı tekrar işgal ettiler. Bugün Kırım halkı şunu diyor. Bizim şu anki durumumuz yarı aç, yarı tok yaşıyoruz. Bu bir sorun. Ancak biz bunu kendimize sorun etmiyoruz. Bizim şu anda meclisimiz kapandı. Şu anda camilerimiz kapanıyor. Şu anda evimize hadis-i şerif kitapları bulunduranlara 5 yıl ceza yapılıyor.
Konya Sivil Toplum Kuruluşları Başkanı Latif Selvi ise Türk halkının tarihte bugüne kadar bölge insanına sahip çıktığını belirterek bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğini dile getirdi.
Kardeşlerimizin yaşadığı bütün toprakları Konya gibi, İstanbul gibi vatan toprağı olarak görüyoruz. Bu işgale fırsat vermemeliyiz.